Bana borcunuz var hünkârım. Size nereden borcum varmış evladım? Ben ticaretle uğraşırdım, iflas ettim. Her gece yatarken Allah'a dua ederim. Dün gece, dün gece rüyamda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i gördüm efendim. Bana dedi ki, Hamid'imize söyle her gece getirdiği salat selam ve zikri dün gece getirmeyi unuttu. Git, ihtiyacın olanı ondan iste dedi efendim. Ne dedi, ne dedi? Hamid'imiz... Ne dedi bir daha söyler misiniz? Hamidimiz... Alayım adam. Hünkârım, neredeyse üzerinizde ne varsa alacaktı. Sen ne dersin paşa? Vallahi billahi tüm servetimi Saltanatımın tamam. üstese verirdim. Masanın üzerinde uykuya kalmışız. Salavatı unutmuşuz. Alt ettik paşa. Allah